Kara deliği yazdım şimdi şeye. Allah'ın arşın büyüklüğü hakkında yazdım. Dua kitabın ikinci cildini işte hazırlıyorum. Fihriste geçeceğim inşallah. Ezkar Davat. Kitabın adı ne? Ezkar ve Davat. Ezkar Davat. İnşallah on cildini göreceğiz. İkinci cildini yazıyordum. Orada arşı yazdım. Arşı taşıyan meleklerin geçen sohbette geçtiği için hadislerden kaynaklı büyüklüklerini yazdım. Şurası nere? Kulak yumuşağı. Kulak yumuşağıyla diyor, boynunun arası, bizim şura ne kadar? Bir karıştan az. Boynumla şurası bir karıştan. Arşı taşıyan şu anda dört melek var. Ma- ahirette mahşer günü sekiz olacak. Zaten ayetle sabit. Ve yahmilü arşa rabbuke fevkahu. Yevmeydin zeman. O gün sekiz olacak. Hadis-i Şerif Taberi'den vesaire kaynaklardan aldım. Bütün kaynaklarını yazdım. Orada o kara deliği de yazdım. Kulak yumuşağıyla boynunun arası kaç sene? Ma beyne şahmeti üzünihi ila atiki mesiratu seb'i miyeti amin. Arşı taşıyan meleklerden bir meleğin büyüklüğünü anlatmam için Allah bana izin verdi diyor. Müsaade aldım diyor. Bu hadisin kaynağını soruyorsanız Ebu Davud'dur. Kütüb-ü Sitte'den Ebu Davud'da bu. Ne konuşuyorsun? Cübbeli Hoca konuşuyor, hurafe konuşuyor. Ebu Davud konuşuyor burada. Sahih hadis. Kulak yumuşağı ile boynunun arası yedi yüz sene kuş uçması mesafesidir. yedi yüz sene kuş uçma mesafesidir. Şuradan, e peki bu nasıl olur? Bu nasıl olur? Arş ne kadar büyük? Vesi'a kürsüyü semavat vel ard. Kürsü ne kadar büyük? Yedi kat gökleri yerleri kürsü kaplamış diyor mu Ayetel Kürsi'de? Yedi kat göklerden yerlerden hepsini kaplayan kürsü. Peki diyor, o kürsü diyor, arşın yanında ne kadar kalır diyor? Mel kürsü fil arş illâ ki halken. Ta bütün dünyanın ortasına bir bilye atsan, şöyle bir misket gibi demirden halka, küçük demirden şu kadar halka. Dünyaya bir tane demirden halka atsan, bu dünyada ne kadar kalırsa diyor, o gökleri yerleri kaplayan kürsü de arşın yanında o kadar kalır diyor. Anladın mı? Peki o arşı nasıl taşıyacak? O arşı taşıyanın da bu kadar büyük olması lazım o meleklerin. Tabii daha çok rivayetler yazdım. Ne acayip. Suretlerini de yazdım. Mübareklerin yüzleri nasıl? Vücutları nasıl? Şekilleri nasıl? Şimdi onları söylemeyeyim hepten. Hiç kitap alıp okumazsınız bu sefer ama kitapta daha neler var, neler var. Yazdım orada da kara deliği yazdım. Şimdi haberlerde ne dediler? Bir kara delik çıktı. İlk resmini çektikleri kara delik. Resmini çekmişler. Dünyadan kaç kat büyük o kara delik?
üç milyon. Şu anda haberler geçen hafta söyledi. İşte uzay bilmem ne şeyi e, açıklama yapmış. sekiz tane teleskop konmuş. Dünya çapında ne kadar büyük teleskop. Kara deliğin resmi. Dünyadan üç milyon kat büyük. Bir delik. Uzayda bir delik var. üç milyondan fazla dünyayı alsa yutuyor. üç milyon dünya. E sen şurada daha birinci kat semadaki bir delik üç milyon dünyayı yutsa bana mısın demiyor ya. Zaten diyor ki çapı mı dedi, eni mi dedi, bilmem ne dedi. kırk milyar kilometre. Sayıyor, saymışlar, saymışlar, saymışlar. Şaşırmışlar, kalmışlar, bu nasıl bir şeymişler. Ey anası, daha çok şaşırırsınız. E şimdi biz diyoruz ki Allah Teala altmış dünya kadar cennet verecek bir Müslümana, hadis-i şerifte geçiyor. Şaşırıyorsun. E kara delik zaten kaç dünya kadar, o üç milyon dünya kadar. <laughs> Mevla bir kara deliği dünyadan üç milyon kat, onların demesi daha ne kadar onu bilmiyoruz. İçine de girip de kara deliğinde kaç dünya alır bakmadılar hoş da şimdi üç milyon alır diyorlar. E bunlara şaşırmıyorlar da, bunlara bilim diyorlar da, ondan sonra o büyük Allah'ın, o yüce Allah'ın kudretine arşı taşıyan melek bu kadar büyük dediğin zaman o kadar da olur mu diyor. Ama televizyonda efendim gavurlar dedi ki kara delikte üç milyon dünyadan büyük, vay anasını diyor. Ona inanıyor. Ayet hadis okuyorsun. O kadar da olmaz diyor. Bu millette iman bırakmadılar. Kur'an'a, sünnete itikadı zayıflattılar. Biz bu yakînimizi artıracağız inşallah.